Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ayçiçeklerine kirpi çekiyoruz. Aletimiz şu. Bu alet ne işe yarıyor? Toprağın üstündeki o sert tabakayı kırmaya yarıyor. Peki ya biz bunu neden kullanıyoruz? Şimdi yağmurlardan sonra toprak biraz sıktı. Şu sıraları bir sayayım önce. Çünkü atlamalı gireceğim şuraya. sekiz sıra götürüyor makinamız. Ben on birinci sıraya giriyorum. Sonra aradakiler tam bize kadar dengeleyecek. Bir dahaki dönüşte atlaya atlaya gideceğim. Şöyle arkamızda göstereyim. Şöyle aşağıdan bir görsel alalım. Bakın durum bu şekilde. Bu üstteki sert toprağı kırmak amacıyla bunu kullanıyoruz. Şöyle bakın. Bakın arkası nasıl oluyor. Un gibi. Yani bu kökün dibinden de geçtiği için bu kökün büyümesi çok rahatlıyor. Bakın altı yaprak dönemine ulaştılar. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bu sarı yapraklar biliyorsunuz, bunlar geçici yaprak. Bunları dökecek. Bunlar gidecek hep. Asıl yapraklarımız bunlar. Gayet güzel oluyor. Yani şu topraktaki sıkılık, sertlik olayını bitirip bitkinin büyümesini maksimum dereceye çıkarmak. Hazır inmişken şuradan bir kapak resmi de alalım. Bugünkü işimiz bu. Aslında tamamına gerekli değil. Bazı kum tarlalar için geçerli bu. Ama biz başlamışken hepsini yapacağız. Çünkü şöyle söyleyeyim, illa tamamında olmasa da kenar köşelerinde kum olan tarlalarımız var. Mecburen bunu çekmek, bitkiyi stressiz büyütmek gerekiyor.
Bunlar on beş Mart'ta ekilen ayçiçekleri. Üstüne yağmur yağdı, don yaptı, kar yağdı. Ama şu an görüyorsunuz herhangi bir sıkıntısı yok. Altı yaprak dönemine şu an için ulaştılar. Yani köselikten bir belirti yok. Tabi olmayacak da diyemek, yani diyemeyiz herhalde, demek zor bence. Belki ileride bir şeyler olabilir, bir miktarında olabilir. Ama şu anki gidişata göre gayet güzel. Toprak ısındı çünkü. Hızlıca büyüyorlar. Yani altı yaprak dönemi bence önemli. yedi buçuk kilometre gibi bir hızla gidiyorum. Çok fazla hızlı gittiğimizde kökleri yolabilir. Dönüşlerimizi yavaş yavaş yapıyoruz. Şuradan yine sıramızı sayalım. Evet, şurada on birinci sırayı gördüm. Şöyle hidrolimizi saldık. Sıramızda şimdi gidebiliriz. Normalde bugün sadece araziyi kontrol edecektik. O yüzden kafa kamerası yanımda yoktu, aksiyon kameramız. O yüzden telefonu şimdi çekiyorum mecburen. Göründüğü üzere gayet güzel oluyor. Bakın kaba toprakta baltalarını yardığı sıra nasıl ip gibi yine çıkmış. Ama bu yağmur yağdığı için, yağmur yağmasaydı sıkıntıydı bunların çıkışları. Yani yağmuru takip ederek bunları kazandık. Şimdi şuradan ara sıraya girelim. Şöyle bir, iki, üç.
Şöyle uydudan da göstereyim. Aslında e, normalde bu uydu, uydu sistemiyle de yapabilirdik bunu ama biz tarlaları ekerken hepsini tek bir tarla üstünden yeni at yeni at şeklinde kaydetmişiz. Dikkat etmedik o ara. Yani tek tek tarlalara girip tek kayıtlarıyla bu hatları kaydetmedik. Öyle olduğu için de bir tarlanın içinde bir sürü kayıt var şu an, arayıp da kim bulacak onları diyerekten bu şekilde yapıyoruz. Yani otomatik sistemde manuel çalışıyoruz. Problem mi değil. Ama dediğim gibi yani öyle bir kolaylığı biz kendimize zorluk yarattırdık. Ama sorun yok. Şöyle ekrandan bakabilirsiniz. Bu şekilde atlamalı yapıyorum bu işi. Sonuç gayet güzel. Bitki stresi azalacak. Yani daha hızlı büyüme olacak bu saatten sonra. Yani stres de demeyeyim ama daha hızlı büyüme olacak. Şimdi toprak ne kadar olsa sıkı, sert kalıyor. Bitki büyürken gövde yapısı toprağın sertliğiyle beraber direnç gösterip zorlanıyor. Yani ister istemez küçük bir stres yaratıyor bitkiye. O yüzden biz de şimdi onun önüne geçiyoruz. Yani şu an manuel dümenleme şeklinde kullanıyorum ben bunu. Yani sonuçta bu da bir güzel özellik düşünürsek. Yani illa otomatik kullanmak zorunda değilsiniz. Ama tabii tek tek tarlayı kaydetseydik. Kayıtlı da biz tek tarla üstünden yükledik bütün kayıtları. Orada bir eksikliğimiz oldu. Ama problem yok yani, ne olacak? altı yüz dönüm yerde. Çok önemli değil yani.
Eksi iki, iki buçuk derecede falan gördü. Büyük ihtimal arazide eksi üçleri geçti belki de. Ama yine de yani bak bu çıkan ayçiçekleri ölmedi. Demek ki soğuğa dayanıklıymış. Cinsi Pioneer yüz otuz. Yani sonuç olarak bunlar o donakta, kırada ölmedi. Şimdi burada bir köşe kaldı. Ondan sonra üst tarafı daha düz yerleri kalıyor. Tabi burada yine sayılı sıramıza gireceğiz. Şöyle bakalım. Evet. Bugünkü işimiz bu şekildeydi. Kanalda yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.